Si falopa parece que te está dura. Toma, tú gasta la plata, go. Miremos la aventura. Si falopa parece que te está dura. Toma, tú gasta la plata, go. Miremos.
على عهدي على ديني، على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني.
قومي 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 رقصي.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes, dip skibidi dip skibidi double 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 double, yes yes.
Yanamam, yanamam, yar seni dep yanamam, başkalara sen bakma, hem neden kızganamam.
Baila, me, ay, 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 ay. Baila, mi gogodán, brinca como Tarzán, me encaramo arriba de ti, te como como un flan. La
Habibi, come to Dubai.
Habibi, send me money to come to Dubai. Habibi, come to Dubai.
Habibi.
قومي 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 رقصي وريهم.
Ne güzel diyor değil mi? Bize düşman kendimiziz. Lan ben sana nereden tutuldum, yokluğunda hem nasıl duruldum, sağ elimi solumla. Ne güzel.
Say I love you.
I love
Say you.
Me.
No, you.
Me.
No, you. Say I.
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes, dip skibidi dip skibidi double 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 double.
Yes, yes.
Merhaba arkadaşlar. Yeni Lucky Spin çarkı geldi. Şimdi o çarkı çevireceğim. Çok güzel çünkü bir saçla kıyafet var. Çok beğendim ben onu. Onu almaya çalışacağım. Videodan önce bayağı bir harcadım U C. Tabii çıkmadı bana. Yine U C yükledim. Gene bir deneyeceğim şansımı. Valla hızlı hızlı açacağım. Çok hızlı hızlı açacağım. Çünkü büyük bir ihtimal çarktan çıkmayacak. Bu bayağı bir U C harcadım çünkü ben buna. Çarktan çıkmayacak. Mecburi parayla alacağım sanırım ben bunu. U C bitene kadar basıyorum onları. Valla. Sonuncuyu da vurduk, vermedim. Mecbur e, şeyle alacağız. Oyunun çark parasıyla alacağız. Setle sadece e, saça alacağım. Çünkü ikisini çok sevdim. Çok beğendim. Çok güzeller. Umarım siz benim gibi olmazsınız. E, fazla U C harcamadan çıkartırsınız e, istediğiniz seti diyeyim. Büyük bir ihtimal zaten herkes bu setle bu saça bayılmıştır, alacaktır. Hadi size bol şans. Merhaba.
Oh my God.
ما حد بجهنم. الله ما حد قبامي، ما حد قبامي.
Three, two, one, let's go.
قومي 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 رقص. حبك في قلبي هي هي، حبك في قلبي هي ماما، حبك في قلبي كل يوم يكبر وعلاش خبي هي هي.
Habibi, come to Dubai.
Habibi, send me money to come to Dubai. Habibi, come to Dubai.
Habibi.
Baila, me, ay, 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 ay. Baila, mi gogodán, brinca como Tarzán, me encaramo arriba de ti, te como como un flan.
Selam arkadaşlar. Yeni X-Suite geldi. Galadria. Böyle mi okunuyor la bu? Galadria X-Suite. İlk on U C'leri deneyeceğim. X-Suite sandıklarını çok e, kolaylaştırdılar. E, çok kolay veriyor yani X-Suite'leri. Bence bu o ilk onda da çanta verdi. Çok iyi. Bomba verdi. Çok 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 iyi.
Paraşütü verdi. Bu sandık verecek sanırım. Bir onlu daha vurduk. Verdim bir tane de. Oo, tam dememle verdi destansıyı. Hadi bir onlu daha vuralım. Sanki X-Suit mi geliyor? Oha, bir dakika. İki tane çantayı üst üste verdi. X-Suite'i verdi. Oğlum ben biliyorum işte. Oyun X-Suite'lerde çok şans oranı yüksek. O yüzden biliyordum yani kolay çıkacağını. Çok sevindim. İnşallah siz de diyeceğim de bence siz de çıkartmışsınızdır çoğunuz. on hocaya bile çıkartan vardır diye tahmin ediyorum. Selam.
بسبوس عاشق بساوي دلعها بسبوس.